Beklenen an geldi çattı. Büyük mücadelenin başlamasına çok az kaldı. İki takım da galibiyeti hedefliyor. Bu rekabeti hep birlikte takip edeceğiz. Rams Park'ta maç birazdan başlıyor. EA TV'den ayrılmayın. İstanbul'dan herkese merhaba. Bu akşam Rams Park'taki karşılaşmanın heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
Karşınızda konuk takım Samsunspor ve alkışlarınızla Galatasaray.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, meslektaşım Ertem Şener de çok değerli yorumlarıyla aramızda. Bugün heyecan dolu bir Süper Lig mücadelesi bizi bekliyor.
İşte Galatasaray'ın ilk 11'i. 1 numara Uğurcan Çakır, 6 numara
Galatasaray Samsunspor'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan.
Davinson Sanchez, 42 numara Abdülkerim, 34 numara Lucas Torreira, 10 numara Leroy Sané, 53 numara Barış, 20 numara İlkay Gündoğan ve 45 numara Victor Osimhen.
Çok güzel bir mücadele izleyeceğimize inancım tam. Ekran başındaki futbol severlere keyifli seyirler ve iki takıma da başarılar diliyorum.
Bu arada bugünkü maç boyunca dikkatle takip etmemiz gereken isimlerden biri de hiç şüphesiz Victor Osimhen olacak.
Savunma oyuncularının karşılarında hiç görmek istemediği isimlerden biri. Doğru pozisyonu bulduğunda ve koşusunu başlattığında ona yetişmek neredeyse imkansız. Bu nedenle sistematik bir savunma stratejisi uygulamaları şart.
Galatasaray'ın ilk 11'ine geçiyoruz. Kalede Uğurcan Çakır, Leroy Sané ve Barış Alper Yılmaz kanatlarda. Hücumdaysa Victor Osimhen var. Şimdi Samsunspor'un ilk 11'ine bakalım. Kalede Okan Kocuk, Rick van Drongelen ve Lubomir Şatka savunmanın göbeğinde.
Teşekkürler Rams Park Stadyumu. Keyifli seyirler.
İleri uçtaysa Marius Mouandilmadji var. İlk düdük geldi, maç başladı. Singo. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Ve top dışarı çıktı. Taç atışı Samsunspor'un. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Topu gönderdiği noktada rakipleri var. Ve rakip takım tehlikenin büyümesini engelliyor.
Barış Alper Yılmaz. Torreira. Leroy Sané. Ceza sahası içinde son derece soğukkanlı. Emre Kılınç. Şut fırsatı. Kaleci bu tehlikeyi önlüyor. Emre Kılınç. Tehlike yaratabilecek bir pas.
Lütfen dikkat.
Ve Sané topu aldı.
Büfe tribününde bir fotoğraf makinesi bulunmuştur. Sahibinin danışmaya gelmesi rica olunur.
Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz. İleri uçta top çevirerek savunmayı dengesiz yakalamak istiyorlar. Şimdi eşitliği bozabilir. Kaleci topun ağlara gitmesini önlüyor.
Öne geçmeleri için mutlak bir fırsattı. Bu sefer olmadı ama yine deneyeceklerdir.
Ceza sahasının içine gönderdi. Kaleci kurtardı. İki güzel hareket izledik. Ve bir kez daha korner kullanılacak. Köşe vuruşunu ceza sahasına gönderdi. Samsunspor kanattaki boşluğu kullanmak istiyor. Ani bir kontratak şansı. Bu şutu kurtarmayı başarıyor. Uğurcan Çakır. Torreira. Mario Lemina. İsmail Jakobs. Barış Alper Yılmaz. Ve top rakibin kontrolünden çıkıyor. Rakip takım topu kazanıyor ve tehlikeyi önlüyor. Acele etmiyorlar ve hücumda ideal pozisyonu bulmak için paslaşıyorlar. Durum berabere. Bayrak havada, karar offside.
Barış Alper Yılmaz. Torreira. Mario Lemina. İlkay. Yerinde bir müdahaleyle topu kapmayı başardı. Van Drongelen. Etkili bir pas olabilir. Savunmanın arkasını düşündü. Ve bu atak fırsatında topu kaptırıyorlar.
Tam zamanında topu kaptılar. Bu atak etkili olabilirdi.
Galatasaray kanatta boşluk yakaladı. Ceza sahasını hedefleyerek ortasını gönderdi. Ve kalecinin müdahalesi başarılı. Ve Rams Park'ta maçın ilk yarısı sona eriyor. Berabere biten ilk yarının ardından ikinci yarıyı başlatan düdük geliyor. Zeki Yavru. Marius Muandilmaci. Ve şimdi top karşı takımda. İlkay. Barış Alper Yılmaz takımının hücumunu şekillendirecek. Bu şutla eşitliği bozacak mı? Ve top ağlarda! İlk gol geliyor.
Ve golü yeniden izliyoruz. Topu geriye doğru çekip nefis bir pas bırakıyor. Sonrasında topu alan oyuncu kaleye zaten epey yakın olduğu için düzgün bir vuruşla pozisyonu bitiriyor.
Golsüz beraberlik ikinci yarıya kadar sürdü ve sonunda bozuldu. Abdülkerim Bardakçı presle karşılaştı. Singo. Torreira. Maçın son düdüğünü beklerken kendi yarı sahalarında paslaşıyorlar.
Şu anda ileri çıkarak herhangi bir risk almak istemiyorlar.
Ençam. Müdahalesi başarılı ve topu kazanıyorlar. Bu pasla tehlike yaratabilir. Bu önemli hücum fırsatını iyi değerlendiremiyorlar. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Şatka. Singo. İlkay Gündoğan topu hücum bölgesine doğru sürmeye çalışıyor. Çok sayıda pasla hücuma çıkmaya çalışıyorlar. En doğru yerde durdu ve topu tuttu. Ençam. Bu topla önemli bir fırsat yaratabilir. Ceza sahasını düşündü. Tehlikeyi uzaklaştıramıyor. Ve bu topu iyi kullanamadılar. İlkay. Torreira. Atağın başında rakip takım topu kapmayı başarıyor.
Savunma son derece dikkatli. Rakibin hücumuna geçit vermediler.
Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Topu kazandı. Bir anda atak fırsatı yakaladı. Maçın son anlarında farkı ikiye çıkarma fırsatını elinden kaçırdı.
Bunu atsa artık kalan saniyeleri sayacaklardı.
Karşılaşmada normal sürenin bitimine 10 dakika kaldı. Van Drongelen. Van Drongelen. Holse. Aradan çok iyi gördü. Kötü bir orta denemesi. Top herkesin üstünden geçiyor. Topla oynama sırası karşı takımda. Takımlar topu bir türlü kontrol edemedi.
İki taraf da topu birbirine ikram ediyor.
Osimhen. Osimhen kanattaki boşluktan topu ileriye taşıyabilir. Sane. Ve gol! Nasıl vurdu öyle? Süper bir yarım voley. Belki de kariyerinin en güzel gollerinden biri.
Galatasaray'ın golü 10 numara Leroy Sané.
Yeniden santra yapılıyor. Skor 2-0. Ençam. Maçın duraklama süresi 2 dakika olacak. Holse. Ençam. Rakibin ortasını iyi takip etti ve engelledi. Bu topa vurabilir. Ve hakem düdüğünü çaldı, karar penaltı. Son bölümde farkı indirmek için büyük fırsat. Ve top ağlarda, penaltıdan affetmiyor.
Şimdi penaltıya bir kez daha bakalım. Kaleci bir kenar seçip atladı ancak rakibi tam ortaya doğru net bir vuruş yaptı. Güzel bir penaltı.
Samsunspor'un golü 9 numara Marius Mouandilmadji.
Ve maç bu düdükle sona eriyor. Kazanan Galatasaray oluyor.
Son derece çekişmeli geçen bir mücadele izledik. Rakiplerini bir gol farkla yenmeyi başardılar.
Sané bu maçta ortaya koyduğu eforla dikkat çekti. Gayet iyi bir performans sergilediğini söyleyebiliriz.
Evet, bireysel performansıyla kendini gösterdi ve bu performansını bir golle süsledi. Maçın sonunda da takımıyla birlikte sahadan galibiyetle ayrılıyor.